Arkadaşlar, bugün sizlerle market oyunu oynayacağız. Dükkan. Yani bakkal mı bilmiyorum. Dükkanı daha çok büyüteceğiz her neyse. Arkadaşlar, bunun devamı da gelecek bölüm bölüm. Ben size göstereceğim ve buraya çıkmayı çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Şu Noel Baba ne? Bakalım. Tamam, bunlardan birini alacağız. Şu çam ağacını çok yaklaşmışız. Pardon, kardan adama çok yaklaşmışız. Çünkü çam ağacını aldık. Ve o kadar çok kar yok. Ve herkes donla, atlet donla geziyor. Ne? Benim diğer bölümde ama yoktu. Arkadaşlar, beynim yandı ama ben şuraya şey alacağım. Alışveriş şeyi var ya. Oradan yemek alacağım. Çünkü oraya ne koyuyor? Ay evet, ağacımızı süsleyelim lütfen. Ay, zencefilli kurabiye adamın başı raflarımız dolu. Onları sonra alırız. Arkadaşlar, bakıyorum burada yeni bir şey gelmiş mi diye. Gelmemiş. Sadece şunlar gelmiş. Fakat ben buzdolabından alabileceğim birkaç ürün istiyorum. Benim 248 liram var arkadaşlar. Ve ben şu büyük 400 lira olan raflardan istiyorum. Alamıyoruz. Bunu istemiyoruz maalesef. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Maalesef paramız yetmiyor. Galiba ha. Yok, almamışım. Şurada gevrek falan var ya, işte şu. Bunlar. Dokunduğum yerde zaten. Bu ne bilmiyorum. Satın aldım. Bunu satın aldım. 12. seviyede arkadaşlar. Bize ne verecek biliyor musunuz? Bedava şunları verecek galiba. Bir dakika. Bu da işte benim oyunumun benzeri. Aynen arkadaşlar, bu benim oyunum. Evet. Bu benim oyunum arkadaşlar. Ama tam olarak böyle güzel değil. Ama yine de oyun 10 numara bir oyun. Ben seviyorum. Bu normal bir reklam olmadı. Market olduğu için size izletmek istedim. Vay, bayağı iyi. Bunun için çok fazla paraya ihtiyaç var. Evet, böyle bir reklam.
Şarkı çıkartın. Hayır. Renkli taç takmışsın abla, hiç utanmıyor musun?
Thank you. Come again.
Ne yapacağım? Al 2 saatte bitti. Basma o plan çöpü çöpü bir şey diyor. Ben şu an gözüm kapalı. Açtım. Tamam. İstiyorum bunu. Bunu raf. Ha, raf renk lisansı, daha fazla vitrin rafı almak için lisansın kilidini açın. Çok zor. Oha. Ne seçildi? Afiş mi? Ha. Şey arkadaşlar. Ne yapalım? Selo Market. Dur önce emoji koyalım. Arkadaşlar ne koyalım? Bence alışveriş sepeti iyi olur ama önce bir yemeklere bakalım. Zencefilli kurabiye olabilir. Selo Market. Aslında arkadaşlar aradığım şey tam olarak bu değil. Market sepeti arıyorum. Çoğunlukla kullandıklarım emojiler bunlar. Bakıyorum arkadaşlar acaba. Dikkatli bakıyorum tabii ki. Cami bile var. Helal olsun Kabe. Evet arkadaşlar çok yavaş geçtim, farkındasınız. Burada hep saatler, maatler, zart, curt curt. Bence ne olsun? Sizce bunlar ne be? Hayır hayır hayır, tişört. Bu ne be? Aynen bu ha. Bu içerik buraya girilmez dedim ya. Bakıyorum arkadaşlar, galiba emojilere bakacağım. Selo Market diyoruz yani. Belki şu olabilir.
Evet, öksürüyorum aslında. Biraz iyileşiyorum ama işte. Yorumlara benim için kalp bırakıp geçmiş olsun Serra yazarsak sevinirim canlarım, canım arkadaşlarım. Selo Market EU. O ya pardon. EU ne? Ya market arabası süren insan hiç düşünememişler. I love you. Evet, Selo Market. Selo. Ya Allah. Direkt Selo Market ya. Selo. Serra Market. Ne yapalım? Serra Gıda yapalım. Serra Gıda. Deliktaş Marketi yapalım. Yok ya, ben isim niye bulamıyorum abi? Arkadaşlar ne yazacağım bulamadım. Selo Market yazacağım. Kapatacağım yoksa çıldıracağım. Ay reklam girdi. Bir dakika devam ediyoruz. Girdik. Arkadaşlar artık Selo Market yapalım da bitsin şu konu. Selo Market. Aç yapalım mı? Serra'nın oyun dünyası. Serra'nın oyun dünyası. Kaydet. Hadi. Kaydet. Bakalım. Gerçekten çok merak ediyorum. Süpermarketsin hala. Serra'nın oyun dünyası. Serra'nın oyun. Serra'nın dünyası yapak bari. Oyun ne alaka? Bakıyoruz. Tabii ki.
Serra'nın oyun. Oyun. Serra'nın dünyası. Evet. Serra'nın oyun. Ne bu ne? Serra Gıda. Serra Gıda. Serra Gıda. Serra Gıda. Kaydet. Dizüstü bilgisayar bir şey bir şey bir şey. Bilgisayar. Ben onu istiyorum. Ben ne? Ya sen yerden oyun değil. Bir dakika. Serra'nın oyunla alakalı. Neyse bunu sonra değiştir. Arkadaşlar şimdi marketi size hiç açmadım. Göstermedim. Hiçbir şekilde para da kazanamadım. Bu ne, bu ne lan? Ha para. İddia istiyorum ben. Ana. Dur la, dükkan açık değil ki. Gir ablacığım, hadi beni seviyorsun. Heh gel. Yuh. Özür dilerim ama arkadaşlar yani bu altına işer bu kadar şey içerse. Paramı buna koyuyorlar. Allah razı olsun arkadaşlar. Kendim altına işer.
Hey.
Verdim öylesine arkadaşlar. 12. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Arkadaşlar 2 dakika dükkanı kapatalım. Çünkü ben çok mutluyum şu an. Şu an, şu an. Umarım gerçekten doğru söylemişim. 50 enerji. Peki arkadaşlar ben şunu 50'ye fullleyip geliyorum. Evet arkadaşlar tam 50'ye fullledim ve gidiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlı. Gerçekten çok heyecanlı. Oha, satın aldım. Nerede hani? Nerede, nerede? Nerede? Oh yeah. Dur lan.
Genişleme dükkanı genişletiyorsun. Lisans bir de. Her kazıklandık. Anne diye biliyorduk. Ana ben bunu almamışım. Ben ne almıştım? He. Ya bu muydu? Cidden. İstediğim şey 480 lira. Yuh diyorum. Tamam. Bir sürü la. Bir sürü şey. Şu an ben bu hafta alabileceğim. Hadi 250 yapalım. 250 yapalım. Onu alalım. Yerleştirelim arkadaşlar. Sonra oyunu bitiririz. Ve öncelikle bakalım bir ben ne almışım. Çam ağacı süsleri almışım. Bir dahakinde de 63 lira istediğiniz şu şampuan gibi şeylerden alacağım. Ne dedi bana? Genişletmek için doğru bir zaman. Bir dakika. Devam ki. Hep reklam çıkıyor. Su bitmemiş. Ha şuraya su doldururuz. Bu ne lan? Ana niye bu kadar çabuk geldi? Daha bir dakika bile olmadı. Bismillah. Ya bunlar benim için sanmıştım. Al tam fiyatına. Bana ne? Sen beni sınıyor musun ya? Allah pahalı yapmak istiyorum ben sana. Ben hep en pahalı fiyatları yapmak isterim. Bu ne la? Tamam arkadaşlar hemen geçelim, 50 yapacağız. Onu alacağız ve birkaç saniyede kapatacağım.
Uh-huh.
Ya bir dakika durun arkadaşlar. Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Videoyu tam olarak birkaç dakikalığına açmamışım. Nedenini ben de bilmiyorum. Lütfen beni affedin. Ama bunlar çok pahalı. Aa, evcil hayvan mamalardan satıyoruz. Ne alacaktık biz? Hakikaten ne alacaktım ben? He, mobilya. 50 liram kaldı arkadaşlar. O gelsin kapatak. Bekliyor şu an. Bekliyor size biraz göstereyim. Basket atalım. Ya 3 müsünüz? Biz geçemezsiniz. Geçemezsiniz. Arkadaşlar tam 10 saniye kala gideceğim. O sırada da. Aha geldi. Seni nereye koyacağım ben? Ya keşke dükkanı genişletseydim. Kutucuk yerde dur. Heh, dur orada. Gel bakalım Canisi. Canisi yerine. Heh, dur şöyle. Arada sıkıştım oha. Bir dakika arkadaşlar, video çekmem sandım ama galiba çekmişim. Benim kafam iyice karışıyor. Anlamadım şu an. Gerçekten daha. Açtık. Yok. Tamam, rafı buraya koyalım. Buzluk da yanında dursun. Şöyle oluyor mu 2 dakika? Yer. O taraftan da ben şu çam ağacını bir kere çıkarabilir miyim ya? Gerçekten bıktım senden. Dur şurada. Aha da sana yer, mis gibi, cıllop gibi yer sana.
Gel. Şurada dur 2 dakika. Aha da sana yer. Tamam. Alıyoruz. Aha yer. <laughs> Arkadaşlar bunu buradan çıkarıyorum. Çünkü ben bunu yine dizeceğim. Belli zaten. Yer. Yer. Aşağı aldık şunu. İptal ediyorum. Senin <coughs> Arkadaşlar 2 saattir bununla cebelleniyorum. Görüşürüz. Görüyorsunuz değil mi? Burada benim canım çıktı. <laughs> Aha da yer. Bu mu zordu yani? Bir dakika.